Merhaba arkadaşlar, ben Apollo. Bugün size Titan Siege Online'da savaşçı sınıfını biraz anlatmaya çalışacağım. Öncelikle yeteneklerinden başlayacağım. Savaşçı sınıfı her sınıfta olduğu gibi iki alt sınıf bulundurmakta. Bunlardan bir tanesi e, muhafız, ikincisi de barbarlık. Muhafız sınıfının yetenekleri daha çok e, canınızı yükseltmeye ve zırh değerlerinizi yükseltmeye yönelik e, skill'ler barındırmakta, yani yetenekler barındırmakta. Pasifleriniz de tabii bu ara, bu e, yönde gelişmekte. E, şöyle söyleyeyim. Muhafız yeteneğinde mesela e, en düşük bir örnek olarak şuradaki skill'i göstermek istiyorum. Mesela azimlilikmiş yeteneğimizin adı. Mesela maksimum can değerini yüzde on arttırır. Tabi bu birinci seviyede yüzde on arttırıyor. Bunu mesela beşinci seviyeye getirdiğiniz zaman yüzde elli gibi bir artış elde edebilme şansınız var. Yani burada size örnek vermek için bunu gösterdim. Bunun gibi daha birçok yeteneğiniz var. Yani e, karakterinizin can değerini ve zırh değerlerini yükseltecek yetenekleriniz var muhafız sınıfında. E, muhafız sınıfı nerede iş yapar derseniz e, bir vs birlerde çok fazla iş yapmaz. Ayrı, ayrıca solo kasılırken de çok fazla zorlanabilirsiniz. Çünkü ahım şahım bir e, saldırı çıkartamazsınız karşı tarafa. E, daha çok hmm, nasıl desem dünya bossları ve lordları tanklamak için, yani tanklamakta çok büyük bir rolünüz var muhafız oyuncularının. Çünkü canınız ve zırhınız diğer sınıflara göre çok yüksek olduğu için kolay ölmezsiniz. E, bu yüzden de dünya boss'u ve lordları tanklamak için mutlaka e, muhafız sınıfına ihtiyaç, ihtiyaç duyacaklardır. Dediğim gibi zorlandığınız alanlar ise az önce de söylediğim gibi birebir e, V S'lerde çok zorlanırsınız. Hatta e, bayağı zorlanırsınız çünkü karşı tarafı kesemezsiniz. Kese, kesebilecek bir yeteneğiniz yok. Hmm, Daha çok tank olduğunuz tank olduğunuz için yani ölmezsiniz fakat kesemezsiniz de. Bir de solo kasılırken sıkıntı yaşarsınız çünkü e, yüksek miktarda hasar çıkartmıyorsunuz. E, mesela bir büyücü e, bir yaratığı yani bir saniyede falan kesiyorsa siz mesela bir yaratık için üç üç saniye falan uğraşırsınız. Yani üç saniyede düşünmeyin. Bunu yani şöyle düşünün. Bir büyücü altmış saniyede altmış yaratık keserken siz altmış saniyede yirmi yaratık gibi bir yani yirmi yaratık yirmi yaratık keseceksiniz, yani böyle düşünün. Bu yüzden hani muhafız sınıfına gelişecek olan oyuncular birazcık sıkılabilir. Daha çok e, takımla kasılmalısınız. E, takımla kasılım takımla kasılırsanız çok fazla sorun olmaz. Ya fakat ya, birazcık geç kasılırsınız. E, barbar sınıfına gelecek olursak barbar sınıfında e, fiziksel hasar çıkartabilirsiniz. Hem de bayağı fiziksel hasar çıkartabilirsiniz. E, Fakat muhafız oyuncusu gibi çok fazla, yani muhafız oyuncusu gibi tank olamazsınız. Hatta diğer sınıflara göre yine canınız çok olabilir, belki zırhınız da çok olabilir. Fakat bir muhafız oyuncusu, yani bir muhafız sınıfına gelişmiş oyuncu kadar canınız ve zırhınız olacağını zannetmiyorum. Hani o kadar gelişen, o kadar olmaz. Fakat dediğim gibi bir yerden eksi var, bir yerden artı var. Bunun artısı ise karşıya fiziksel hasar çıkartabiliyorsunuz. Bu da ne demek oluyor? bir vs bir savaşlarda yani bir vs bir savaşlarda karşınızdaki oyuncuyu kesebilme ihtimaliniz var. Çünkü hasar çıkartabiliyorsunuz. Aynı zamanda bir solo yaratık keserken, yani solo kasılma kasılabilirsiniz. Çünkü sonuç olarak bir fiziksel hasar çıkartabiliyorsunuz. En azından muhafız oyuncusundan daha fazla çıkartıyorsunuz. Bu yüzden soloda kasılabilirsiniz. Solo görevlerinizi yapabilirsiniz. Hani Barbar'ın da böyle bir özelliği var. Ee, başka anlatmam gereken ne var? Ha, unutmadan şunu da anlatayım. Savaşçıda üç tip silah tipi var. Yani üç tip silah şeyi var, e, silah şeyi var. Bunlardan bir tanesi e, kılıç ve kalkan. Kılıç ve kalkan genelde muhafız oyuncularının tercihi. Neden? Çünkü muhafız yetenekleri genelde kalkanla, e, aktif yetenekleri, yani karşıya vurduğunuz yetenekler genelde kalkanla e, vurulmakta. Bu yüzden de e, muhafız, muhafız, muhafız tarafına gelişen oyuncular kılıç ve kalkan kullanmakta. Ha, sadece vurduğunuz silah kalkan istemek istediği için değil. E, kalkan takarsanız daha fazla canınız olur, daha fazla zırhınız olur. Yani bir dünya boss'unu tanklarken ek bir can ve ek bir e, zırhın size hiçbir zararı olmaz. Hatta yararı olur. Bu yüzden de muhafız, muhafız sınıfına geçen oyuncular kılıç ve kalkan kullanır genelde. Hatta genel değil, hepsi kullanılır. Çünkü dediğim gibi yetenekleriniz de kalkan gerektirmekte. Ee, barbar oyuncular ise iki tip silah kullanabilirler. Bunlardan bir tanesi şu anda elimde gördüğünüz gibi iki tane tek kılıç ya da bir tane çift kılıçtır. Yani ağır kılıç. Ee, ikisinin arasındaki fark şu. Çift kılıç daha seri ateş eder. Yani daha seri ateş eder dediğim, daha seri vurursunuz. Ağır kılıçta daha seri vurmazsınız. Ha şöyle diyeceksiniz, ağır kılıç belki çift kılıca göre, yani iki tane teker kılıca göre daha çok vurabilir. Ki ben zannetmiyorum. Çift, yani iki tane teker kılıçla da bayağı bir hasar çıkartabiliyorsunuz. Fakat şöyle bir şey düşünün. Ee, altta gördüğünüz öfke şu anda bende sıfıra yüz. Ee, bu öfke yeteneklerinizi kullanmanıza yarıyor. Ve öfkenin dolması için ya sizin karşıya hasar vermeniz lazım, yani normal atak yapmanız lazım, ya da karşının size vurması lazım. İki türlü de olabiliyor. Ee, çift kılıçla daha seri ateş ettiğiniz için, yani daha seri vurduğunuz için öfke daha çabuk dolar. Ee, o yüzden de yeteneklerinizi daha fazla kullanabilme şansınız doğmaktadır. Yani bu yüzden de çift kılıç kullanmanızı öneririm. Bak, çift kılıç kullanmak sadece bu yüzden değil. Yani seri vurduğunuz için değil. Şöyle bir olay daha var.
E, biliyorsunuz mücevher bu oyunda çok büyük bir yer kaplıyor. Yani çok büyük bir fark ettiriyor. E, çift iki tane tek kılıç kullandığınız zaman ikisine de mücevher basma oranınız, ikisine de mücevher basma gibi bir şansınız doğmakta. Yani şöyle düşünün. Tek ağır kılıç kullanan bir insan dört tane mücevher takarken siz iki tane tekel kullandığınız için sekiz tane mücevher tak- takabileceksiniz. Bu yüz, bu da size yarar yani. Sizin yararınız olur. Yani benim tavsiyem böyle. Mücevher demişken mücevher dizilimine gelelim isterseniz. Mücevher dizilimi e, savaşçıda fiziksel hasar olarak fiziksel hasar olmak zorunda. Yani o, olmalı değil, olmak zorunda. Çünkü savaşçı fiziksel hasar çıkartmakta karşı tarafa. Bu yüzden fiziksel saldırı mücevheri kullanmalısınız, takmalısınız yani. Kritik olarak da fiziksel kritik e, mücevherlerini takmalısınız. Zaten giysilere ne takacağız derseniz zaten kaçınma mücevheri, sertlik mücevheri, savunma mücevheri, bunlar hepsinde tek. Yani bunların çok fazla şeyi yok. E, nasıl desem, seçeneği yok. Seçeneği olmadığı için de kaçınma, sertlik ve savunma mücevherlerinde giysilere takarsınız. Yani savaşçının mücevher dizilimi de bu şekilde. Onun haricinde mücevher, e, onun haricinde savaşçı hakkında anlatabilecek pek bir şeyim yok. Hani e, diğer sınıflara göre canınız daha yüksek, zırhınız daha fazla, biraz daha yüksek. Özellikle muhafıza gelişiyorsanız hani diğer sınıflara dediğim, hani diğer sınıflardan kat kat be yüksek muhafızda. Ee, muhafız ve barbar, hani muhafız ve barbar sınıflarının e, farklarını anlattım zaten. Bunun haricinde savaşçıda anlatabilecek pek bir şeyim yok. Yine de benim anlattığım bir şey olursa ve aklınıza takılan bir şey olursa e, forumda konunun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Yetenekleri merak ediyorsanız forumda her iki yetenek ağacının e, hangi yeteneklere barındırdığını yazdım e, açıklamalarıyla beraber. Onlara göz atabilirsiniz. E, öteki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.